Edeler TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugün boykot hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk. Siz de düşüncenizi videonun altına belirtebilirsiniz. Boykot hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben destekliyorum. Bu bir firma boykotu değil. Adaletsizliğin, yersizliğin, tamam mı? Hukuksuzluğun isyanının yansıması. Adalet her gün birine lazım diye bir söz var. Onun için adalet her zaman lazım.
Bence yanlış.
Neden peki?
Boykot yapmamız gerekiyorsa İsrail malları veya kendilerin öne nasıl diyeyim sana yapılması gereken olmadığı şeylere yapalım yani. Şimdi mesela esnafa niye yapalım? Esnaf gene bizim.
Ya boykot CHP'nin boykotu mu? Aa, onlar vatan haini ya.
Yanlış buluyorsun.
Yok. Yanlış yanlış.
Neden peki?
Neden adamlar Türkiye'nin şeyine faydasına bir şey konuştuklarını duymuyor hep. Hep vurucu kırıcı yani adamlar.
Geçtiğimiz salı günü alışveriş yapmama boykotu yapıldı bir günlük. Bu konu hakkında.
Bir şey düşünmüyorum. Hiç duymadım bile bunu.
Gerçekten mi?
Evet, çalıştığım için duymuyorum yani bir şeyden.
Peki şeyi duydunuz mu? Ekrem İmamoğlu tutuklandı biliyorsunuz. Protestolar yapıldı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç haberler seyretmiyorum ben çalıştığım için.
Gerçekten mi?
Mesaiye de kalıyorum. Hiç haber de seyredemiyorum. Tam 10.30'da geliyorum işte. <laughs>
Allah kolaylık versin.
Yanlış bir şey. Yanlış.
Neden yanlış?
Ya kendi devletine boykot uyguluyor.
Peki Saraçhane'de yapılan gösterileri de nasıl yorumluyorsunuz?
Gösteriler aslında normal bir şekilde görüş olsa normal. Ama Türk polisimizin yüzüne kezzap atmak yanlış. İmamoğlu'nun tutuklanmasını da doğru bulmuyorum. Siyasi bir büyük lider olduğu için yani. Gerçekten de tutuklu bir şey varsa suçu tutuklansın.
Yani haksa hak, hukuksa hukuk.
Seçime yakın bir zamanda tutuklandığı için yanlış derim.
Yani bunun farklı bir durum olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ama farklı bir şey de olmasa tutuklamazlar. Yani bayağı bir şey gözaltına çıktı, yani göz önüne çıktı.
O yüzden haklı mı buluyorsunuz?
Ha, siyasi büyük bir adam olduğu için seçime yakın bir zamanda tutuklanması yanlış. Ama gerçek suçunun olup olmadığı bilmiyorum.
Vallahi hiçbir bu konuda desteklemiyoruz yani.
Neden?
Ya çünkü herkes kendi kafasına göre bir işler yapıyor Türkiye'de. Biz de vatandaş olarak kendi hayatımıza devam ediyoruz.
Biliyorsunuz ki boykotu vatandaşlar yaptı. Bunu doğru mu buluyorsunuz, yanlış mı buluyorsunuz?
Ya herkesin fikri ama benim fikrime göre yanlış bir şey yani.
Neden yanlış yani? İçeriğini anlatabilir misiniz?
Ya içeriği şu şekilde, herkes kendi çıkarları için yapıyorlar. Ama hiç kimse vatandaşı düzgün de yani parti olarak partiler hiç kimse vatandaşı düşünmüyor yani. Sadece kendi çıkarları için boykotla millete çağrı veriyor yani.
Yani siyasilere güven duymuyorsunuz o zaman.
Güven duymuyorum yani.
Ülkenin durumunu görüyorsunuz zaten. Yani ülke batmış. <laughs> Daha nereye gidecek yani?
Her gün savaş çanları, her gün korku. Korku imparatorluğu kurmuş adam. İşte çok konuşanı hapse atıyor. Efendime söyleyeyim. Biraz işte halk birini sevdiği zaman hemen onu rakip olarak görüyor. Tekrardan onu işte alt etmek için savcılar, hakimler zaten söylemeye gerek yok. Bugün yani İmamoğlu'ndan tek bahsetmeyek. Bugün Selahattin Demirtaş kaç senedir yatıyor? Niye yatıyor? Yani bir haberci olarak size sorayım. Ne için yatıyor? Neye yatıyor yani adam? Hadi İmamoğlu'nu geçtik yani boykot tamam. İnsanları ben de işte çağırıyorum boykot yapsınlar mesela. Yani bu böyle gitmez. Yani padişahlık desek, krallık desek, imparatorluk desek yani değil. Sonuçta biz bunu seçmiyor muyuz? Biz bunu seçiyoruz. Bizim irademize saygı duymuyorsa o zaman gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Soruyoruz, boykot hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben ülkemize zararlı olduğunu düşünüyorum.
Neden?
Ekonomimize de zarar. Zaten ekonomi belli. Bu ekonomi orada hem esnaflarımız çok zarar görecek, hem üretim, hem işçiyle çalışanlar. Ülkemize yazık sadece. Daha yani seslerini farklı bir şekilde çıkartabilirler.
Nasıl mesela?
Esnaflarımıza, çalışanlara, insanlarımıza, vatandaşlarımıza zararlı olmadan daha farklı şekilde başka bir itiraz yolu bulabilirlerdi.
Vallahi boykotun yanlış olduğunu düşünüyorum ben.
Neden?
Tabii ki boykot bir haktır. Anayasal haktır. Yapabilir de bunu taşırmadan yapmak lazım. Yani kamu malına zarar vermeden, ekonomiye zarar vermeden yapmak lazım. Avrupa ülkelerinde görüyoruz boykotu. Hiçbir kamu malına zarar verilmiyor. Polise taş atılmıyor. O şekilde yapılıyor. Ama burada bakıyorsun bir örgütlerle alakalı insanlar girip provoke ediyor halkımızı. Ne bileyim bu tür şeyler yaşanıyor. Bu da hem ekonomiye zarar veriyor hem halka huzursuzluk veriyor. Bilmiyorum yani böyle.
Peki İmamoğlu'nun tutuklanması hakkında ne düşünüyorsun?
İmamoğlu'nun tutuklanması hakkında bilmiyorum, hakkında yolsuzluk iddiaları var. Bunların işte kimi gizli tanık, kimi açık tanık. Bunu yargının vereceği bir karar. Ona bir şey diyemem. Bu protestolar hakkında işte demin söylediğim gibi yani bu protesto anayasal bir haktır. Herkes istediği gibi ben istiyorsam gider yaparım. İstemiyorsam, karşı taraftaysam yani onun haksız olduğunu düşünüyorsam yapmam. Ama gidip de vatandaşı huzursuz edecek protestolara da karşıyım.
Gerek yok diyorum.
Gereksiz mi buluyorsun?
Gerekli bulmuyorum.
Neden?
Yani gerek yok. Kendi yerli malımızı karalamak bana göre yakışmıyor.
Yanlış bir yöntem.
Evet, evet.
Peki İmamoğlu'nun tutukluluğu hakkında ne düşünüyorsun?
Ona bak, ona karşıyım. Yani normalde şöyle anlatayım. Yatırılmaması, cezaevine düşmemesi gerekirdi. Ama boykota karşıyım.
Peki yapılan protestoları haklı buluyor musunuz?
Efendim?
Protestoları haklı buluyor musunuz?
Tabii haklı buluyorum ama yerli mala boykot yapılmasına karşıyım.
Ya aslında o yanlış bir şey ya. Çünkü esnaflara hepsine zarar dokunuyor yani, yazık yani. Değil mi? Bence öyle yani.
Yanlış buluyorsun. Peki Saraçhane'de yapılan gösteriler var biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi suçluysa şey çeksin cezasını. Suç değilse de yani adalet yerini bulsun yani adalet. Bu belediye hakkında bir şey konuşabilir miyim belediye?
Tamam, konuşalım abi.
Bak bu depremde
Şöyle gel istersen, karanlık çıkıyor mu?
vatandaştan şey almadılar, su parası almadılar. Depremden sonra %100 zam verdiler. Ya Maraş'ımızın her tarafı maşallah su. Barajı var, yeraltı kaynaklarımız su var. En pahalı suyu biz içiyoruz yani. Yazık yani. Mesela bana 500-650 kağıttan aşağı su parası gelmiyor. Ben emekli adamım. Ben 15 lira maaş alayım. 15 liradan ben su mu, elektrik mi, doğalgaz mı, hangisi mi ödeyeyim mi? En azından suyu mesela değil mi? Maraş'ımızın her tarafı su. Niye ucuzlatmıyor yani? Yani hangi şey geldiyse bak yıllar önce Ali Sezal diye bir belediye başkanı vardı. Ben başa gelirsem işte su parası düşüreceğim diye şey yaptı, vaatte bulundu, gene düşmedi. Her gelen hangisi olursa olsun su parası üstüne koyuyor zamı eksiltmeyi düşünmüyor yani.
Vallahi ortalık pahalı biliyorsun yani. Geçim şartları zor. Yani bu devletin bir şey düzenleme getirmesi lazım yani bu boykotla ilgili.
Peki bu durumda yapılan boykot sizce haklı bir tavır mı?
Haklı, evet doğru. Yani vatandaş haklı yani. Yani bir düzene binmesi lazım yani bu boykotun.
Peki şey sorayım bir de Ekrem İmamoğlu tutuklandı biliyorsunuz. Sonrasında da protestolar yapıldı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onunla bir şey söyleyemem şu anda. Nasıl oldu devlet bunları şey yaptı yani gözaltına aldı biliyorsunuz. Artık serbest bırakırlar mı ne olur yani bunlar bir araştırıyorlar.
Boykota hiç katılmıyoruz. Her şey bizim malımız. Kendi öz malımıza dönmemiz lazım. Biz boykotla hiçbir işimiz yok.
Peki İmamoğlu'nun tutukluluğu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hak etmiş ki tutukladılar. Öyle boşu boşuna kimseyi tutuklamazlar.
Protestoları nasıl yorumluyorsunuz?
Onu olumlu yorumlamıyorum. Herkes kendi işine bakmalı. İnsanlar evlatlarını üniversitede okusun diye gönderiyor. Üniversitede çık da sokaklarda boykot yap diye göndermiyor.
Yani yersiz buluyorsunuz.
Evet, yersiz.
Boykot hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum ki hiç.
Yani bir fikriniz yok mu doğru ya da yanlış?
Yanlış.
Neden peki?
Türk mallarına boykot ediliyor. İyi değil bence yani.
Yani ekonomiye zarar verecek bir hamle olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet, ekonomiye zarar veriyor zaten.
İyi diyorum.
Neden?
Haksızlık var. Bayağı bir haksızlık var ya.
Bunu engellemek için boykot doğru bir seçenek mi?
Evet aynen. Kendi yaptığı zamanında.
Peki
Sen yaparken iyisin, ben yaparken haksız mıyım yani?
zaten bu bir anayasal hak.
Ha? Şu gençlere yani ayıp değil mi, günah değil mi?
İmtihana girecekler. Günah değil mi o çocukları? Suçu ne yani?
Onların tutuklanmasını da yanlış mı buluyorsunuz?
Yanlış tabii ki ya. Ne o misilli çocuklar, gençlerimiz yani. Normal hakkın senin ya. Şu benim konuşmam cezaevine mi girmem yani? Böyle bir dünya var mı ya? 12 Eylül'de biz böyle baskı görmedik vallahi billah. Vallahi billah görmedik. Biz ne 12 Eylül'de gördük ne 74 ihtilalinde gördük. Hiç konuşamıyorsun yani. Bir cumhurbaşkanı senin baban demek. Babamız yani. Saygısızlık yaparsan tamam amenna ama saygısızlık etmeden kendi şeyinle silahsız bir şey yaparsan hiçbir şey olmaz yani. Bunu Cumhurbaşkanı affetmesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın gençleri affetmesi lazım. Bu işlere girmemesi lazım yani.
Siyasilere güven duyuyor musunuz peki?
Duyuyorum ben İmamoğlu'na.
Onun tutuklanmasını haksız mı buluyorsunuz?
Haksız buluyorum. Çok haksız buluyorum. Ya önünü kesmeyeydin bu şekil olmazdı. Belki de ikinci dönemde seçimi kaybederdi. Bu kadar yükselttin adamı. Kendin yükselttin bunu. Halk olarak ben biliyorum yani. Ben İmamoğlu'na oy da vermedim. CHP'ye oy da vermedim hayatım boyunca. Yaşantım boyunca ama canımı veririm bundan sonra. O gençler o şekilde öyle. Öbürü öyle. Yani haksızlık bir Cumhurbaşkanı affedici bir insan. Baba evlat ne kadar suçlu olsa baba affeder. Katil olmadığı müddetçe. Ama bu şekil yanlış yani.
Gereksiz diyorum.
Neden?
Çünkü yani boykot tamam. Boykot hakkında Türk mallarını öyle boykot etmesi çok gereksiz bir davranış. Yani eylemini yapabilirsin, hakkını kullanabilirsin ama bu ekonomiye zarar verdikçe kendi halkına zarar veriyorsun. Başka kimseye değil.
Peki İmamoğlu'nun tutukluluğu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya muhakkak bir şeyler var ki tutukluyorlar. Yoksa kimse kimseyi durduk yere içeriye almaz yani.
Peki yapılan protestoları haklı buluyor musunuz?
Ya protestolar haklı olabilir ama dediğim gibi bu iş ekonomiye, millete zarar veriyorsa kimse boykot etmeye de şey etmeye de hakkı yok yani. Özellikle hele ki o polislere. Yani onu kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Yani yapılacaksa usulüne uygun mu yapılsın diyorsunuz?
Tabii ki her şey usulüne uygunca yapılması lazım. Yani polise zarar vererek, o polise taş atarak, kezzap atarak bunlar yani bir yere varılacak bir şeyler değil.
Peki gösterilerde tutuklanan 301 tane öğrenci var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya öğrenci öğrenciliğini yapmalı. Dışarıda senin ne işin var boykotta, eylemlerde? Polise taş atarsan, polise kezzap atanların yanında durursan elbet tutuklanırsın. Yani o sonuç bu.
Söylenen ama onların hiçbir şey yapmadığı halde tutuklu oldukları.
Yani kimse hiçbir şey yapmadan tutuklanır. Ben de bir şey yapmıyorum. Hani kim beni alıyor?
Hangi boykotun hangisi de yani?
Geçtiğimiz salı günü bir günlük bir alışveriş yapmama boykotu yapıldı biliyorsun.
Ya bence yanlıştır da ya boykot.
Neden?
Boykot hiçbir zaman için boykotun iyisi olmaz. Hiçbir zaman için.
Boykot anayasal bir hak ama biliyorsunuz.
Tamam doğrudur da yani yanlış da olduğu taraflar var, doğru da olduğu tarafı ama boykotu ben hiçbir zaman için tercih etmem.
Peki şunu sorayım. Biliyorsunuz ki Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Sonrasında gösteriler yapıldı. Bu konu hakkında ne?
Orası komple yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü o gerçekten belli yani ne oldu. Halk bu kadar ayaklandı ama sanmıyorum doğru bir şey değil o yapılanlar.
Peki adalete güven duyuyor musunuz?
Ben resmen şunu duydum Özgür Özel'den. Polisle çatışmaya var mısınız dedi. Yani bu tür şeyler ülkeyi karıştırmaktır. Ha, yaşayacaksak güzel güzel yaşayalım ama öyle bir şeyler yapmayalım yani. Bu ülkenin polisine, askerine karşı böyle bir şey yapılmaz. O senin çatışacağın kişi kim ya? Bu ülkenin koruyucuları, o kişilere karşı böyle bir şey olamaz yani. Ben böyle düşünüyorum. Boykotu da hiçbir zaman için iyi bir şey değil boykot yapmak.
Geçtiğimiz salı günü bir günlük bir boykot yapıldı. Alışveriş yapmama boykotu.
Hiç alışveriş yapmadım. Evde oturdum.
Size uyum sağladınız mı?
Yani salı günü bir yere çıkmadım. Korktum yani deprem üstüme bir şey kafama düşer diye. Şimdi çıktım, pazar günleri çıkayım.
Niye?
Korkayım yani Allah muhafaza bir kafamıza bir şey gelir diye. Pazar günleri sakin oluyor, pazar günleri çıkıyorum.
Pazar günleri deprem falan olmaz mı?
Olmaz. Pazar günü sakin oluyor, iyi olur yani.
Pazar günleri güvenli o zaman şu.
Pazar günleri güvenli. Size de söylüyorum, pazar günleri çıkın. Salı günleri çok tehlikeli. Salı sallanır derler, salı sallanır derler.
Neden?
Allah muhafaza bir şey gelir.
O yüzden deprem olur diyor.
Aynen her şey olur. Ben size bilgim pazar günleri çıkın.
Peki.
Sizin sağlığınız için, sizin düşündüğüm için.